Ergenliğe giren çocuklar, özellikle de erkek çocuklar, problem yaparak hayatı öğrenir. Problem yapması zaten yaşının gereğidir. Şunu da belirtmek isterim. Problem çıkartmayan çocuk, uslu, sessiz, sakin bir çocuk, sağlıklı bir çocuk değildir. Bu duruş altında zamanla anne babayı sorgulayacak. Çünkü kendi bireyliğinin arayışında özüne varacak. Kendini bulacak, kendi doğrularını oluşturacak. Böylece kendi kişiliğini, kimliğini, karakterini oluşturup oturtacak. Bu dönemde anne babalar daha dikkatli olup tutum ve davranışlarına özellikle dikkat etmeli. Artık çocuğunuz ilkokulda değil. Çocuğunuzun tepesinde kontrolcü bir ebeveyn değil, onun sahibiymiş gibi değil. Onun kendi olmasına izin vererek bir ebeveynlik sergilemek hem sürecin sağlıklı ilerlemesinde hem de ilişkilerin kaliteli olmasında büyük katkı sağlar. Sizde durumlar nasıl? Yorumlarda yaz. İlişkiler ve iletişimle ilgili destek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.